Aylin'i okula bıraktım, eve geldim canlar. Dönüşte komşumla beraber geldik. Hemen tost makinesinin fişini taktım. Makine ısınana kadar ben çıktım yukarıya çocukları, oğlanları uyandırayım diye. Alper zaten kalkmış, uyanmıştı. Şimdi poşete şeyleri koyarım, şurada dursun da. Şimdi Aytuğ'un tostlarını koydum. Bak dolaptan şey daha alacaktım. Aytuğ'un tostlarını koydum. Şey de koymam lazım. Onlar o pişene kadar Alper'inkini hazırlayacağım. Sucuğu sabahları çok şey oluyor. Tost makinesinde çok uzun sürüyor sucuğun pişmesi. O yüzden ben tavada çevirip öyle ekmeğin arasına koyuyorum. Zamandan tasarruf edebilmek için. Yoksa ben 2 saat tost başında sucuğun pişmesini beklerken oğlanlar okula geç kalıyorlar. O yüzden önce şunu şöyle koyayım da şu tarafa. Sucuğun yağını koymadım bak. Yağdanlıklarda yağ da kalmamış. Bunlara yağ da koyayım. Neyse. Aytuğ'un tostlarını yağlayacaktım bu sefer. Ben onu yağlarken burada sucuk yanabilir. Sucuğu kızartayım ondan sonra.
Çıktın mı oğlum? İndin mi aşağı? Bu arada Aytuğ'un Nesquik'ini de hazırlayalım. Şişemiz var mı? Ha, varmış. Bu şişelerden de az kalmış. Şişe almamız lazım. Nesquik'imiz de az kalmış, bitmiş. Böyle bir iki içimlik kalmış. Tamamdır bu. Ay, şimdiye kadar çayımı da ocağa koyardım ben. Ben iyisi mi çayımı da koyayım ocağa önce. Bir çaydanlığı da yıkayayım tabii. Yağlanmış dışı. Bir yandan çayımı da koyayım.
Ne yapacaktım ben? Ha, şeker. Telefonum da çalıyor bu arada. Arkadaş arıyor ama. Önce şunu koyayım. Arkadaşım arıyor. Şu an cevap veremedim ama şimdi şunların beslenmesini hazırlayayım da ararım. Kahve içmeye çağırıyordur beni. Sağ olsun. Bu da tamam. Nesquik'imiz tamam. Kaldıralım hemen. Dağınıklık sevmiyoruz. Bazen biliyor musunuz işim acele oluyor. Koyduğum koyduğum yerde kalıyor iş acele diye. Bu sefer de bir bakıyorum ki tezgah öyle bir dağılmış, öyle bir dağılmış. Çayımızı koyduk. Komşuyu şimdi arayacağım. Komşuya gidecek olsam dahi çayım hazır olur. Gelir gelmez kahvaltımı hazırlarım.
Ben geldim.
Hoş geldin. Kalbimin sahibi. Evimin çiçeği. Şurada dursun anneciğim bunlar. Abiminkileri koymadım. Hemen abiminkileri koymam lazım. Ay şurayı silmem lazım. Şuradan ufak bez alayım. Hoş geldin dünyama, hoş geldin dünyama.
Benim ilk ders matematik galiba.
Matematik ödevi bitmişti değil mi anneciğim dün akşam? Ha?
Evet.
Tamam. Senin İngilizce yarım kalmıştı değil mi Aytu? O zaman ne yapıyoruz anne? İngilizce de zaten hangi ders? Son iki ders miydi?
5 10 ya. 3 5.
Tamam o zaman teneffüslerde ve öğlen arası o İngilizceyi tamamla, tamam mı?
Bak Deniz Hoca yani biliyorsun. Şu biraz az olmuş, bu fazla olmuş. Ekmeğe haksızlık olmasın. <laughs> Birinin sucuğu az, birininki çok olmasın. İkisi de aynı şeyde olsunlar. Anladın mı paşam? Ha? Aytu. Teneffüste ve öğlen arası yarım kalan İngilizce ödevini bir tamamlıyoruz. Dün yetiştiremedi. Bir karın ağrısı, bir karın ağrısı akşam. Ne olduğunu da anlayamıyoruz. Ağrı kesici verdim. Zannedersem şeydi, gaz sıkışmasıydı. Karnının şu bölgesinde.
Aytuğ bir tane daha şey tanıtacağım.
Matematiği yaptı. İngilizce yarım kaldı.
Oğlum gelmiyor.
Bu şey olana kadar canlar, şunları oğlana. Ne oldu oğlum?
Oğlum şunu çıkarmama yardım et ya.
Neyi?
Şeylerde çıkıyor.
Yavaş.
Küp mü? Ha, çene sıkışmış gibi bir defterler.
Çıkar küpünü kullanmıyorsan. Ay. Ay, şimdi ne yapalım canlar? Bu da hazır. Sadece Alper'in tostu pişecek. Alper'in tostu pişene kadar ben şu arkadaşımı bir arayayım bakayım. Kahveye çağırıyor kesin beni. <laughs> Arkadaşımı aradım. Aynen söylediğim gibi bir arkadaşımız daha var. O gelmiş yanına, kahveyi çağırıyor. Hemen çocukları gönderir göndermez hemen geliyorsun diyor. Tamam dedim, gelirim. Şuraları açayım, bir havalandırayım. Ben gidene kadar çayım kaynar. Çayımı da demlerim. Çayım hazır olursa oradan gelince hemen kahvaltımı hazırlarım. Saat daha zaten 8'i 5 geçiyor. 10 dakikaya kadar oğlanlar giderler. Anneciğim hazır mı her şeyiniz?
Benim çanta çok ağır bu arada.
Yapıyorum. Hemen ne yapıyoruz? Jet hızıyla çocukların beslenmesini hazırlamaya devam ediyoruz canlar. Tripodsuzluktan sıkıntı yaşıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir koyalım bakalım. Tripod olmayınca da o kadar zor oluyor ki ben şeye geldi. <laughs> Allah'ım ya.
Bitkiler falan bulabiliyor böyle koklayabiliyor. Kokluyorum yanında farklı bitkiler. Tabii arkadaşım mor Bloklar tanıtıyorlar ya. O Sniffer da şey diyor. Bunun hala yaşadıklarını bilmiyordum diyor. Yani bu eski çağlardan kalmış.
Aa, ben buna gene bak gene unuttum yağ sürmeyi. Ben diyorum ama yok sürdüm. Niye böyle çıtır çıtır?
Çağlardan kalmış. Bu yeniden
Allah Allah. Bak bir an yağ sürmedim zannediyordum.
hatta bu mod tanıtımın sonunda şey diyor.
Sürdüm yağ. Aytu al paşam.
Sniffer yeniden bu topraklara ayak basabilecek diyor.
Al aşkım.
Öyle ne güzel
Ben buraya koyayım bismillahirrahmanirrahim. Sen koy. Tamam, fazla olan kitaplarını falan çıkar annem. Şöyle yapayım canlar. Vallahi var ya nereye ne koyacağımı da bilmiyorum. Şöyle koyayım. Şu tripod oldu mu işte.
Daha hızlı burada kalabilecek.
Hemen böyle tripodla nereye koyarsan, nereye gidersen oraya götürüyorsun telefonunu.
Milyon yedisi bilmem şey olacaktı ya.
Tripod olmayınca zor oluyor, sıkıntı oluyor.
Kazısı diyor. Arkeolojik şey ne olacaktı ya. Onun temelleri atılıyor dedi. Tamam, öyle mi? O arkeolojik kazısının temelleri atılıyor dedi.
Şöyle kalsın. Neyse az kaldı. Bu çağıran arkadaşım hem burada benim mahalle komşum, hemen az ileride oturuyorlar. Hem de Aylin'le çocuklarımız, kızlarımız aynı sınıftalar.
Bir yıl güncellemesi
Diğer bir arkadaş daha yine Aylin'in sınıfından veli arkadaş. O da gelmiş yanına. Arkadaş da burada dedi. Hemen gel dedi. Tamam dedim, oğlanları hazırlıyorum. Onların beslenmesini hazırlayayım. Onları okula göndereyim gelirim. Bu arada çayım kaynamak üzere.
böyle olmuş yani.
Böyle hafif hafif dumanlar çıkıyor sanki.
Sürekli bir şey yapmış, bir şey ne yapmış.
İnanır mısınız? Güne arkadaşlarınızla bir kahve içip başlamak kadar güzel bir şey yok. Çünkü
Anneciğim.
güne motive olmuş bir şekilde başlıyorsun.
Anneciğim. Çok ağır ya.
Bakayım. Yani normal her zamanki gibi ama gereksiz kitap yok mu çıkarabileceğin içinden?
Hiç.
Abi.
Belki hayır. Normalde falan olur ya.
Yani hemen yağlayalım.
Çünkü almamışlar.
Yine şimdi biraz önce zaten başka bir arkadaş aradı. Karşı dairedeki komşumla gelirken arabada öbür karşı apartmandaki komşum aradı.
Hah, benim burada.
O aradı kahveye gelin diye. Onun da misafiri var. Yatılı misafiri var. O yüzden gidemiyor şimdi. Ben giderim diyordum. Belki hani kendisine söylemedim de ben kendi içimden yani Alpergil'i gönderince bir kahveye geçerim falan diyordum. Şimdi öbür arkadaş aradı, onun yanına gideyim.
Yani bu neden sürekli düşüyor ya? Ben bir ketçap mayonez sıkacağım mesela içine.
Düşer tabii ki.
Böyle çekiyorum, yapıyorum, yapıyorum, hep düşüyor.
Şöyle bir destek gibi bir şey yap. Şöyle bir şey. Ha. Ha.
Aa, çok mantıklı.
Aa, çok mantıklı.
Ama o zaman ben yaparken bu yoktu.
Ben bunu nasıl düşünemedim? Ha?
Ben yaparken bu yoktu.
Tamam, bunu al zaten. Yaparken bazen Alper kendi başına artık tost yapmaya ya alışıyor, böyle öğreniyor teyzeleri. Yaparken bu maşayı mutlaka yanına al çünkü çok sıcak oluyor, elin yanıyor.
Benim keresinde gittim peçete aldım. Peçeteyle hop diye attırdım böyle içine. Tam şeye geldi.
Saatini al, saatini tak, zaman kaybetmeyin hadi.
Ağır. Telefonu ne yapalım ben? Bekle Aytuğ var ya.
Açtın mı kapıyı?
Aytuğ açmış.
Tamam.
Aytuğ sen hangisinden yanasın?
Tamam, bu da tamamdır.
Senin var yoksa kat şey oluyor.
Ah, önce fişi çekelim.
Evet, ben iyi oluyor. Oğlum bir süre sonra unun kırmızı oluyor. Bayağı geçtikten sonra elmas falan bulabilirsin. Elmas kazma bir süre sonra şey olmuyor. Benim için gereksiz oluyor.
Çayım kaynıyor canlar.
Mesela ben de öyleyim.
Vallahi kameranın önüne elim geldi. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Aa, şu tripodu dediğim gibi şu tripod olayını çözene kadar
Çok gecikmişsin ya. O yüzden
bugün gitsin bir baksın bakalım ya tripod fiyatlarına falan.
o da gereksiz.
Ay niye 3 tane kopardım ben bunu?
Sadece ben size kadar
2 tane koparmam gerekiyordu. Bunu fazladan kopardım.
Ama baktım çoğu kişi sizi kadar. Ya ben tam
Çayın altını kısayım, boşa kaynamasın da.
22 yaşındayım. Daha 6 dakika oldu.
Hı. Alper.
Ben
Al paşam. Al sen de al annem. Hı. Elin yanmasın bunda.
Ya bu çok sıcak oluyor. Keşke sabah kışın
Kışın ona sarılırsın. <laughs> Oğlanları bir gönderelim. Ne yaptınız? Ha, senin saçını toplamadın. Sen nereye gidiyorsun? <laughs>
Hadi ya 11'i geçiyor.
Kaç geçiyor? 11 mi geçiyor?
10.
10 mu geçiyor? Tamam tamam, var zamanımız daha. Aytuğ'un saçlarını toplayacağım. Ondan sonra da şunları al sen. Aldın mı? Tamam. Bunu al, bunu al. Ama var ya, çay da orada boşa kaynıyor vallahi. Boşa kaynamasın. Önce çayı demleyivereyim. Yani şimdi yazık günah değil mi tüpümüze? Tüp olmuş kaç para? Hemen çayı demleyeyim de. İki.
Onu da aldı ya.
Ne oldu Alper?
Bilmiyorum.
Şoklama yapacağız.
Tamam mı çocuklar? Şey yaptınız mı? Bunlar kalsın zaten. Vallahi teyzeleri artık son defa gösteriyorum. Bu oğlumun çim adamı. Migros'tan almıştık. Bu da kızımın çim adamı Şok Market'ten almış. Yani bu bir haftada çıktı. Bu bir ay olacak çıkmadı artık. Bu tohumların kusurlu hatalı olduğunu artık öğrendim yani tahmin ediyorum. O yüzden aslında şunu kapatayım ben. O yüzden kızım için yeniden çim tohumu alacağım. Babasına söyleyeyim yeniden çim tohumu alalım.